Merhaba oyun severler, hepinize saygılar, sevgiler. E A F C yirmi beş futbol dünyasında birlikteyiz. Bu videomuzda oyuncu kariyerine bakış atacağız. Oyuncu kariyerine girdiğimizde iki tane temel başlangıç seçeneği var. Canlı başlangıç noktaları ve yepyeni sezon. Canlı başlangıç noktaları da tıpkı kariyer modda olduğu gibi, teknik direktör kariyer modda olduğu gibi beş tane ülkenin liglerindeki takımları seçiyoruz. Ve de şu anda ekranın üstünde dokuz Aralık diyor. Mesela bunu değiştirebiliyoruz. O tarihteki takımın pozisyonuna göre, durumuna göre oyuncu olarak katılıp, oyuncu kariyerini yapacağımız için katılarak burada mücadeleye başlıyoruz. Diyelim ki şunu seçelim. Seçtik. Bu menü diğerinde de var, ona geleceğim ama burada ilerlemeyeceğim. Öbür taraftan göstereceğim. Yeni erkek oyuncu oluştur, gerçek oyuncu olarak oyna ya da ikon oyuncu olarak oyna diye seçenek çıkıyor. Burada eğer ki kadın takımlarını seçersek bu sefer erkek değil, görelim, kadın oyuncu oluştur menüsü çıkıyor. Buradan geri, geri, geriye dönelim. Canlı başlangıç noktalarından girdiğimiz zaman ya da yepyeni sezona girdiğimiz zaman girelim. Gördüğünüz gibi yine aynı menü çıkıyor. Sadece burada ikisi de var. Erkek, kadın. Bunu baştan veriyor. Dolayısıyla da iki tarafın seçeneği burada kesişiyor aslında. Diyelim ki ikon oyuncu olarak oynayacağız. İkon oyuncu olarak oynadığımızda seçeneklerimiz bunlar. Fakat şunu da belirtelim. Hemen hızlı bir şekilde şöyle dönelim. Canlı başlangıç noktalarına girdiğinizde, herhangi bir takım seçtiğinizde, girelim. İkon oyunculara geldiğinizde ikon oyuncular değişiyor. Gördüğünüz gibi. Mesela burada Pele ile Ribery var, Kaka var. Ama normal sezon, yani sıfırdan başladığınızda ikon seçtiğinizde, tekrar gösterelim. İkon oyuncular değişiyor. Bunu niye yaptığını bilmiyorum. Yani neden iki liste farklı? Bunu anlamış değilim. Erkek oyuncu oluştur. Kalıplardan bir tanesi seçin. İstediğinize göre özelleştirin. Ya da kadın oyuncu da aynı şekilde. Gerçek oyuncu da yine herhangi bir ülkenin herhangi bir liginden herhangi bir takım seçerek o takımdan bir oyuncuyu alıp oyuncu kariyerini yapabilirsiniz. İkon oyuncu olarak şöyle Zidane'dan devam edelim. Hangisini seçerseniz seçin, sizi bu menüye atacaktır. Başlangıç menüsü olarak asıl işin kilit noktası bu. Burada üç tane renk görüyoruz. Açıklamada da gerçi yazıyor ama kısa bir şekilde açıklarsak, açıklamayı açıklarsak, yeşil renk hücum hattını simgeler. Mavi renk şu anda yürekli dediği orta saha hattını simgeler. Kırmızı da defans hattını, savunma hattını simgeler.
Bu baştaki seçtiğimiz baskın kişilik yüzde altmışlık bir oranda, ikinci kişilik de yüzde kırklık bir oranda. Bunlar zaten oyun içerisinde oranları değiştirebiliyoruz. Zidane abimiz tabii ki orta saha, yani hücuma yatkın bir orta saha oyuncusu olduğu için ana olarak baskın kişilik olarak yeşil, yani hücum hattını seçiyoruz. İkincisi de savunmayı değil tabii ki orta sahayı seçiyoruz. Dediğimiz gibi seçtiğiniz oyuncuya göre bu renkleri değiştirebiliriz. Savunma oyuncusu seçersek mesela kırmızı, eğer ki atağa yönü, yönelmesini istiyorsanız da yeşil ya da pasör olması istiyorsanız mavi. Bu ne demek? Bunlar oyuncu tarzlarıyla ilgili olan yetenek, yani kişisel yeteneklerin kutularını açıyor. Mesela işte yeşilde ne vardı? Hızlı sert şut vardı, işte cambaz vardı vesaire gibi oyuncu tarzlarının kilitlerini açıyor. Onlara da gireceğiz zaten. Diğer videolarımızda da onların çok daha detaylı bir şekilde açıklayacağız. Ama ön seçim bu. Yani ne işe yarıyor bu renkler? Bu işe yarıyor. yüzde altmış, yüzde kırk. Yeşil savunma değil, hücum, orta saha, defans şeklinde seçimimizi yapıyoruz. Peki bu nedir? Bu da sıfırdan yediye kadar bir seçenek var. yedi kutu ya da kutusuz. Kişilik puanları alarak kendimizi geliştirerek kişilik puanlarıyla bu kutuları açıyoruz. Bu kutulara da, da oyuncu tarzı, yani mesela çalımcı, şutçu, pasçı gibi oyuncu tarzı özelliklerini, doğal yetenekleri buraya yerleştiriyoruz. Eğer ki bunu kafadan yedi yaparsanız kişilik puanı toplamanıza gerek kalmadan maksimum yedi kutuyu da açmış olursunuz. Sıfır derseniz en baştan başlarsınız. Bu aslında bir zorluk ayarı gibi. Nasıl isterseniz. Temelde hepsi açılsın ya da açılmasın diyorsanız buradan seçin. Ama benim önereceğim hiç onunla uğraşmadan yedisini de açın. Zaten altmış veriyor size, altmışa kırk veriyor. Dolayısıyla da buradaki bütün o yetenekleri kutulara koyun. Öbür türlü sıfır dediğiniz zaman bir sezon, belki iki sezon bunu yediye getirmeniz gerekecek. Bir sezonda yediye gelmesi çok zor yani. Ancak bir buçuk sezonda, belki ikinci sezonda gelir. O yüzden kafadan yedi yapmakta fayda var. Ne yaptık? Yeşil dedik, yani hücumcu dedik, orta saha dedik ve bütün kutuları açtık ve girelim. Takım seçiyoruz. Tüm bu ayarlı merkez başlangıç ayarı yaptıktan sonra Zidane'ı tabii ki yine İspanya'ya <laughs> Ancelotti'ye rakip olarak gönderelim. İkisini aynı takıma koyalım. Ancelotti biraz böyle Yusuf Yusuf olsun. Ne olur oğlum <laughs> desin. Geldik buraya. Devre süresi işte üç dakika en az, en fazla yirmi dakika. Seçkinden acemi arası bir zorluk yapabiliriz. Kiralıkta kulübün dışında kiralık gitmek istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Bunu seçiyoruz. Transfer yaklaşımları da bir hedef koyduğumuz kulübe nasıl gideceğimizi belirliyor. Sağ tarafta yazdığı gibi kolay mı olsun, zor mu olsun? Bence bunu kolay yapın ki istediğiniz kulübe rahat bir şekilde gidin. Katı yaparsanız daha böyle zorlayıcı isteklerde bulunacaklardır.
Sizi zorlayacaktır. O yüzden en güzeli bunu gevşek yapmak. Kiralık gitmek istemiyorsanız, hep kulüpte kalmak istiyorsanız kapalı yapın ya da açık yapın. Size kalmış. Bu da tamamen sizin isteğinize kalmış. Hangisini görmek istiyorsanız. Avrupa kupaları oynayacaksanız açın. Oynamayacaksanız kapatın. İşte işin rengi burada. Kabiliyet azalması sağ tarafta yazdığı gibi. Burada oyuncunuz zamanla kabiliyeti azalıyor. Gen sayısı düşüyor. Yani belli bir süre yükseliyorsunuz, belli bir süre düşüyorsunuz. Bunu açarsanız, kapatırsanız da hiçbir şekilde eksilmiyor ki on beş sezon boyunca da ki emeklilik yok şu anda sağ tarafta yazdığı gibi on beş sezon boyunca ki oyun on beş sezon sürüyor. Oynayabilirsiniz. Canınız istediğinde emekli olabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Yani kovulma yok gibi düşünün bunu. Emeklilik yok. Ama yok gerçekçi olsun diyorsan kabiliyet azalması var ve de tabii ki normal emeklilik var. Yalnız şunu dikkat edin. Şu anda yazdığı gibi gerçek ve ikon oyuncuların yaşlarını oyunda değiştiremiyoruz. Yaşlı bir oyuncu seçtiğinizde muhtemelen çok kısa bir süre içerisinde de emekli olacaksınızdır. Çünkü kabiliyetiniz iyice düşecektir ya da çok hızlı düşecektir. Bunu da dikkate alın. Gerçek oyuncu ve ikon oyuncu seçtiğinizde. Bize göre ikon oyuncu seçiyorsanız bunu kapatın. İşin zevkine bakın. Gerçek değil de siz kendi en baştan bir oyuncu yaratmışsanız sıfırdan, o zaman bunu açın. Daha zevkli olur. Yani işin zevkli kısmı bu. Sizin yarattığınız bir oyuncuda bunun açık olması, ikon oyuncuda da kapalı olmasında fayda var. Pek çok oyun severin göz ardı ettiği simülasyon ayarlarına gelelim. Buraya çok fazla oyun sever arkadaşımız, kardeşimiz dikkat etmediği için oyun niye böyle çok yavaş, dandik akıyor, niye böyle bozuk diyor. Çünkü bundan dolayı açılış ayarı bu simülasyondur. Görüldüğü gibi bunu klasik ya da özele getirin. Özelde uçuk kaçık şeyler yapabilirsiniz. İşte hızınızı doksan dokuz yapar, Süpermen gibi uçarsınız vesaire. Klasik yaparsanız hava koşullarını açın. Şu size kalmış şey. İster açın, ister kapatın. Nasıl istiyorsanız. Bu yeni geldi çünkü. O yüzden çok fazla etkisini test etmedim. Ama standart bir oyun, olma, oyun oynamak istiyorsanız klasik yapın. Hava koşullarını açın. Bunları da hiç kurcalamayın. Gelelim bilgisayar ayarlarına. Bunu da eğer ki oyunu zorlayıcı olmasını istiyorsanız taktiksel yapın. Dinamik yapmayın. Çok daha zorlayıcı olmak istiyorsanız özelliğin hepsini, bunun hepsini doksan dokuz yapın. Yani en zor ayar bu olur. Genel ayarlarda bunu seçkin yaparsın. İşte dört ya da beş dakika yaparsın. Ki dört dakika iyidir ama beş de olur ama üç yapmayın mesela. Çok zor, zor olsun diyorsanız. dört ya da beş yapın. Bilgisayar çubuklarını şöyle hepsini doksan dokuz yapın. Simülasyonda klasik, hava koşullarını açık yapın. Bu da sizi bayağı zorlayacaktır oyun severler. Bu şekilde de buna ilerle dediğim zaman aşağıdaki gösterdiği gibi ilerle diyoruz ve oyuncu kariyerimiz başlamış oluyor. Evet oyun severler, devam videolarımızda görüşmek üzere. Esenlikler diliyorum. Hoşça kalın ve de her daim sevgiyle kalın.